Yes. Böyle bir saat boyunca gideceğiz. Selamlar dostlar. Bugün günlerden cumartesi. Kamboçya'da tuttuğumuz hostele geldik. Şöyle bir hostelde kalıyoruz. Ben bu hostelin videosunu çektim, Instagram'a attım. Buranın günlüğü yaklaşık 100 lira falan. Ve biz şimdi Şanal abiyle beraber, yani aslında bize bir ödül geldi.
Merhaba.
Ben buranın videosunu çektim ve bize birer bir çek verdiler. Bu çekle beraber şimdi yemek alacağız bedava. Abi işte video çekmenin, <laughs> hani içerik etmenin güzel yanlarından bir tanesi bu. Biz şimdi ne yiyeceğimize karar verdik mi?
Yani bakmadık daha, bakalım bir ondan sonra şey yaparız.
Bakalım. Hi.
Hi.
It's gift for us.
Evet.
Okay, right? Evet, şimdi burada ne yiyeceğimizi seçeceğiz. Güzel ya, ben buranın videosunu falan çektim. Hostelin videosunu çektim. Sonra bize bedava çek falan verdiler. Güzeldi ya. Vallahi içerik etmenin <laughs> güzel yanlarından bir tanesi bu. Ne yiyelim?
Biftek yiyelim mi? Sanki biraz pahalı gibi.
Bak burada.
Biftek yesek mi acaba? <laughs> Yani o zaman biftek yiyelim.
Şimdi bedava. Şimdi istediğimizi yiyebiliriz buradan. Ne yiyelim? Ben biftek yemek istiyorum ya.
Ben de ya, ben bayağıdan beri biftek yemiyorum.
Ama büyük mü küçük mü?
Bu nasıl? Bir de Yok, biftek yiyelim, boşver.
Veya bildiğimizden şaşmasak mı? Başka. Okey.
Wow, car.
Hi. <laughs> Tamam, buradan ne yiyeceğimizi seçeceğiz şimdi.
<laughs>
O zaman biftek mi yiyelim iki tane?
Biftek, iki tane biftek yiyelim. İçecek evde cebimizden şey yaparız.
Aynen. Okay, we want two beef.
Bu
One there's beef steak, yeah.
What will you come? You like to come with spaghetti, mashed potato, or French fry?
Yes.
ha?
We have choice for you, like the beef come with spaghetti, mashed potato, or French fry. Which one do you want?
Doesn't matter. You can choose. Yeah, doesn't matter for us. Two place, yeah. Okay. Thank you.
İçecek de kola alalım.
Thank you.
Kolayı şey yapalım.
Ha?
İki tane kola alalım.
İçecek yemek gelince. Any... Okay, we will sitting there. Thank you. Şimdi size kaldığım hostelin girişini göstereceğim. Ha? Bana Sprite alabilirsin ya. Aynen, ben şimdi kaldığım hostelin yerini göstereceğim şimdi size. Burası Kamboçya, Siem Reap'ta bulunan bir hostel. Şimdi size etrafı da göstereceğim zaten. Bakın burada tuktukçular falan var. Şöyle bir yer. Her tarafta tuktukçular var. Hello. Allah, düşüyordum lan. Şöyle kaldığımız yerde burası Siem Reap. Abi Kamboçya'da yürürken hani 2-3 adım atsın falan filan, tuktukçular zaten sizi buluyor. Alo tuk tuk, alo tuk tuk falan filan diyor. Neyse. Burada da zaten şey var. Ha, resepsiyon var. Resepsiyon bu arada gayet de güzel. Burada da şöyle bir oturma alanı falan yapmışlar. Bayağı güzel yani, çalışanlar falan şey yapıyor. Ben de geldim burada. Videomu editliyorum. Yarın falan videomu yapacağım. Yani yarın falan kanalda olur. Burada işte backpackerlar çantalarını falan koymuşlar. Üst katlara çıkıyorlar falan filan. Odanın resmini, videosunu falan bulursam koyarım. Çünkü biz check out yaptık. O yüzden şimdi bulabileceğinden emin değilim. Bakın burada insanlar falan var.
Burada da havuz var. En üst katta da havuz var. Şimdi size Amerikalı arkadaşlarımı göstereceğim. Hello. Hello.
Hello.
Hi, that's YouTube.
YouTube.
Yeah. Amerikalı arkadaşım kendisi Amerika'da. Kendisi Amerika'da bir tane van almış. Van'la beraber geziyor. I'm saying you are traveler. You have a van in USA. You traveling alone.
Yes. I'm from US, yes.
Yes.
No, I travel with him.
Ya arkadaşıyla geziyor. Evet. Burada yeni dün tanıştığımız arkadaş var. You wanna say something?
Peace and love to all humans of Earth. And drugs.
Ancak.
Do drugs.
İçin ve sevişin diyor arkadaşlar. <laughs> Okay. You wanna say something? Come on, come on, quick, quick.
30 seconds, go.
Go drunk, you're home.
No man, it's... İçin diyor da içmeyin arkadaşlar. <laughs> You wanna say something?
I think mine is the more you fuck around, the more you find out.
Yeah.
Yeah, so the more you do, the more you find out.
Ne dediğini anlamadım.
Yeah, you know that one pretty well.
Umarım anlamışsınızdır. Okay, thank you.
Peace and love, bro.
Yeah, peace and love. You can check my Instagram. <laughs> Yeah. Şimdi biz bedava yemeğimizi söyledik. Artık yemek gelince tekrar açarım. <laughs> Evet, bize ısmarlanan yemekler geldi. Şöyle. Abi sen makarna koymuşlar sana.
Ha, bana makarna, bana ne koymuş ona ne?
Bana. Bana ne koymuşlar?
Turta mı?
Ne ki bu?
Ha, turta. İstersen makarna o fena bence.
Boş ver ya. Bize bedava biftek ısmarlandı. Ne düşünüyorsun?
Gayet iyi, geçerli.
<laughs> Bedava yemek. Güzel. Bakayım tadına bakayım şimdi. Güzel. Yurt dışında ilk defa biftek yiyorum. Bak bak çaktırmadan benim şeyimden aldı ya. Görmedim sanma. <laughs> Neyse biz akşam şimdi buranın başkentine gideceğiz. Yataklı otobüslerle gideceğiz. 10 dolar ödedik onun için. 6 saat sürecek. Gece 11'de bineceğiz. Sabah 5 gibi oradayız. Bizi tuktuklarla beraber alacaklar. Otobüs istasyonuna götürecekler. Orada binip yataklı otobüslerle beraber yolculuk yapacağız. Neyse tekrar açarım. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi bizim aracımız geldi. Bedava pick-up bizi otobüs istasyonuna gönderecekler. 10 dolara 7-8 saat yolculuk yapacağız. Artı bir de free pick-up yaptık. Benim kulağıma var ya dün gece bir su kaçtı. Onunla uğraşıyorum 2-3 saattir. Sağ olsun birkaç arkadaşım bana Instagram'dan yazdı. Kulağımdaki suyu çıkartmaya çalışıyoruz. Gittik ilaç falan aldık. Damla aldık. Onları çıkartıyoruz. Birazcık moralim bozuldu kulağımdan dolayı ya. Bir de lensimi kaybettim. Göremiyordum. Göremiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse şimdi biz abiyle beraber, bir de Çağla abiyle beraber istasyona gidiyoruz. Otobüs istasyonuna. Oradan artık Phnom Penh. 11'de yolculuğumuz var. Saat şu anda 10'a geliyor. Bakalım.
Wonders'daki günümüz bitti. Burası güzel ya. Otel, otel gibiydi falan. Hostel ama böyle içi otel gibiydi. Güzeldi baya. Neyse. <laughs> Tekrar açarım dostlar. Görüşürüz. Abimizle beraber gidiyoruz şimdi var ya artık. Hayatımda ikinci defa falan bindim TikTok'a. TikTok'a diyorum, tuk-tuk'a. Gidiyoruz şimdi. Etrafı size göstereyim böyle. Kamboçya'nın böyle tatil yerleri burası. Bakın adam kilitliyor yerleri falan filan. Burada arabalar falan var. Arabalar pahalı mı bilmiyorum. Çok fazla. Şöyle bakın burası bar. Yani bildiğiniz Kuşadası, Fethiye gibi bir yer burası. Yani Kamboçya'nın. O yüzden ne gösterebilirim ki başka? Burada köpekler falan var. Neyse ben gidince açarım tekrar. Şöyle şimdi biz buradan otobüs istasyonuna gidiyoruz. Böyle şeylere baktık, başka tur yerlerine falan filan. Phnom Penh'e gideceğiz 7-8 saat. Buranın başkenti. İşte burada 3 milyon kişinin öldüğü müze falan varmış. Biz baktık işte 12 dolar dediler, 11 dolar dediler. Başka yerde vardı 12 dolardı ama ücretsiz pick-up yoktu. Hani pick-up nedir arkadaşlar? Böyle bizi otel, hostelimizden alıp otobüse götürecek araç. Onlarda yoktu, bak bunda var, hem de bedava ve 10 dolar. Ne düşünüyorsun abi?
Gayet uyguna geldi.
Değil mi? Gayet uyguna geldi bizim için. Şimdi biz gidiyoruz böyle. Ortam bu şekilde.
Dayım bizi götürüyor.
Dayım bizi götürüyor abi. <laughs> Yola devam. Şu anda bedava pick-up aracımıza bindik. Buradan otobüse doğru gidiyoruz.
English.
Türkiye. 6-7 saat bir yolculuğumuz var. Bakalım yarın görüşürüz artık <laughs> inşallah. Thank you.
Hi.
Arkadaşlar biz şimdi geldik aracımızla beraber. Abi seni ya can you help me so thank you. Yeah, sorry.
Sorry.
<laughs> Oh, it's takıldı, şey takıldı ya. Yeah. Thank you. Evet geldik, otobüs istasyonu böyle bir yer. Şu araçlardan bir tanesine bineceğiz. Bu araçlar şey yataklı. Yataklı otobüs şey yaptık. Bununla beraber başkente gideceğiz. Abi benim kulağım duymuyor ya.
Benim de saçlar dağıldı ya.
Benim kulağım duymuyor. Neyse. Abimiz bizi bıraktı. Thank you. <laughs> Duymadı. Neyse. Artık bu otobüslerden biriyle gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Do you wanna say something?
<laughs> Hi.
Aa. <laughs> Kızlar da şimdi aynı araçla geldik. Onlar da Japonya'ya gidiyormuş. Japonya'ya çalışmaya. Ailesiyle falan ağlaştılar. Aileleri falan ağladı. Bunlar kızlar da Japonya'ya gidiyor. Hayat. Yeah. See you. Herkes gitmek istiyor yurt dışına çalışmaya, bakalım. Onlar da başardı. Bu mu abi? Bu mu?
Instagram.
He? Ha, kız benim Instagram aldı.
Instagram.
What? Ben yazıyor şunda.
Internet.
Ya. <laughs> Şimdi bakalım. Yazacak ama. Ya it's Denizcan yazınca çıkıyor abi, biliyor musun? Thank you. Thank you. Thank you. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar.
I cannot speak.
Yeah. Okay. Nice to meet you.
Hi, nice to meet you.
Meet you. Yeah. Yeah. <laughs> Vallahi gidiyoruz. Benim kulağım tıkalı. Ne yapacağım bilmiyorum. Solüsyon falan aldık. Onunla beraber şimdi. Aa, kulağım inanılmaz acıyor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Gidiyoruz Kamboçya'ya. Eşyalarımız burada. Kızlar da gidiyor. Japonya'ya gidiyor onlar. Aileleri falan ağladı. Benim annem de ağlamıştı Tayland'a giderken. Aileler ağlıyor ya. Bakalım. Şimdi biz otobüsümüze yerleşiyoruz. Otobüsün içini tekrar açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar, otobüsümüz geldi. Otobüsümüz bu. Bu otobüsün içinde ranzalar gibi şeyler falan var. Bu otobüsle beraber şimdi gideceğiz. Şimdi size bu otobüsün içini göstereceğim. Ama şuradaki çocuklar bir çıksın. Hi. Yes. Evet, dayı teyze ayağına çoraplarını çıkarttı. Pardon, terliklerini çıkarttı, içeri girdi. Ben de şimdi göstereceğim içeriği ama bakalım işte, bakın arkadaşlar, göstereyim size yataklı otobüsü. Bakın insanlar burada yatıyor böyle. Burası tek kişilik yatak, burası iki kişilik yatak. Biz de burada gideceğiz artık. Biz şunlarda yatacağız en geç tarafta. Bakın neler burada yatmış. Bu otobüsle beraber 7-8 saat yolculuk yapacağız. Arkadaşlar yataklı otobüse bindim. Yer böyle, en üst kattayım. Cam kenarı. Böyle böyle 7 saat boyunca gideceğiz artık. Bence güzel. Fiyat performans yani ne dersiniz? Selam tekrardan, şimdi 7 saat yolculuğun ardından başkente geldik. Şöyle otobüsten indik. Her tarafım ağrıyor ya. Şimdi çantaları falan alacağız. Hostele geçeceğiz. Hadi gel abi, çantaları alalım. Aynen aynen. Mezman 3 kilometre. Phnom Penh? Phnom Penh. Başkentmiş burası. Çantaları alalım da gidelim ya biz. Dayıyla konuştuk. Dayıyla beraber şimdi hostele gideceğiz. Adam bizi sürecek. Yes. Yes. <laughs> Gidiyoruz şimdi. Bakın etrafı göstereyim size. Etraf böyle. Pazara geldik resmen. Hadi gidiyoruz. Let's go. Gidiyoruz. Evet, aracımıza geldik. Araç bu. 2 dolara amcamız bizi götürecek. Değil mi abi? Sen geç abi bu tarafa. Ben şöyle çantamı alayım. Ulan şu göt kadar yer vallahi.
Oo, sığmadım ya. Ha, sığdım şimdi, tamam. Yemin ederim oturacak yer yok.
Nasıl taksi amına koyayım böyle ya?
<laughs> Vallahi küçücük yer sığamadık. Neyse gideceğiz artık o şekilde. Vallahi sığamadık ya. Neyse adam bizi soracak, gidiyoruz, hadi bakalım.
Her gün yeni.
Etraf bu şekilde. Gündüz olsaydı biraz daha güzel gözükürdü de. Abi gece yolculuklarından nefret ediyorum ya. Sen?
Ben de.
Yemin ederim uyku sersemine gidiyoruz ya. Vallahi billahi. Abi şimdi hostele geldik. Bizim check-in'imiz öğlen 2'de ama şu an sabah saat şu an sabah 5. Böyle lobide yatıyoruz artık. Boşuna para vermeyelim diye lobide yatıyoruz. 2'de check-in yapacağız. Biraz hava aydınlansın, sonra etraf falan gezeceğiz. Kulağım bu arada hala çok ağrıyor. Biz şimdi hostelden çıktık. Saat sabah 6. Kahvaltı yapacak bir yer arıyoruz. Karnımız çok aç. Ben kurabiye falan aldım ama doyurmadı. Bu arada kulağım hala acıyor ya. Hem kulak tıkanık hem acıyor falan filan. Bakın şurada polisler de geziyor. Etrafta bu şekilde. Burası başkent. Bakın sincap var. Bak bak, sincap görüyor musun?
Aa, sincap dur. Sincap. Gel buraya bak.
<laughs> Arkadaşlar bu hani Asya'da falan tuk tuk şoförleri böyle tuk tukun içinde uyuyor gördüğünüz gibi. Burada tuk tuk kullanımı çok ama çok aşırı fazla. Görüyorsunuz tuk tuk şoförleri falan burada geziyor. Burası başkent. Ben ilk başta böyle kirli olacağını düşündüğümü söylerken her taraf kirli ya. Vallahi tamam, bunda haklıymışız bak. Her taraf kirli. Hiç, hiç temizlemiyorlar. Tayland'da çöp kutusu yoktu. Burada çöp kutusu var. Nereye gidelim?
Sabah gördüğümüz pazara gidelim.
Gidelim.
Ekmek muhabbeti var ya, oraya gidelim bakalım.
Şimdi mi gidelim?
Evet, gidelim oraya.
Hadi gidelim. Burası böyle. Burada da Tayland'daki gibi her yerde anıt var herhalde.
Bir takip edelim.
Kamboçya. Sayon. Burası ne acaba ya? Devlet idaresi mi? Bir yer ama ne oldu aklımda hiçbir fikrim yok. Bak burada da dayılar gidiyor tuk tukla. Evet, bir Avrupalı abimiz herhalde, yok Asyalı Asyalı. Ama bisiklet sürüyor. Adeta Avrupa gibi. Evet, ablamız da küçük tuk tuka bindi gidiyor. Aa, hello. Ne güzel ya, herkes selam veriyor.
Şimdi biz hala gidiyoruz. Biz hala yiyecek bir yer arıyoruz. Kamboçya'nın sokaklarında, Phnom Penh'in, başkentin sokaklarında geziyoruz. Etraf böyle. Çok önemli bir şey yok. Etraf pis. Sokak yemekleri pis. Zaten havuzlar da pis. Ben hasta oldum. Kulağım gitti. Bak şu etraf böyle. Ablalarımız işe gidiyor sabah sabah. Orada abimiz suyunu falan yıkıyor. Ah, etraf bu şekilde. Baksana etraf çok pis be ya. Vallahi abi. Bak bak adamlar yemeklerini yemişler. Oraya gördünüz mü çöplerini falan atmışlar. Abi her taraf ne kadar kirli var ya çöp. Bak bak. Yemekler. Yemeğini yediği yerler bile pis. Çöp kutusunun içi bomboş ama yerlerde çöp var. Burası da böyle. Ama Kamboçya güzel bir ülke. Ya insanları güzel. Tayland insanları daha güzel ama. Burada da pis. Bak bak. Ama Kamboçya'nın adaları falan güzel. Burası sanırım Çin sokağı. Her tarafta Çince tabelalar falan var. Yeni yapılan insanlar, yeni yapılan binalar var. Kamboçya gelişiyor. Şimdi yiyecek bir yer arıyoruz ama bulamadık hala. Gidiyoruz. Dostlar selam tekrardan. Şimdi Kamboçya'nın A101 BİM'ine geldik. 7-Eleven. Bakın şurada şey tabelası falan var. Etraf bu şekilde. Ben bir tane kahve aldım, buzlu kahve. 1 dolar. Onu içeceğim. Kurabiye almıştım hostelde. O beni doyurdu. Sadece bunu içeceğim. Neyse şimdi Kamboçya'dayız artık. Kamboçya'nın başkentindeyiz. Buradan artık vloglar gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm.